İki tane hesap makinemiz vardır ve bu makineler işlem yaptığında çarpma işleminin sonuçlarını %70 olasılıkla doğru, %20 olasılıkla 4 fazla ve %10 olasılıkla ise 4 eksik bulmaktadır. Buna göre bu iki hesap makinesiyle ayrı ayrı yapılan 8x4 ve 12x3 işlemlerinin iki ekranda da aynı gözükme olasılığı kaçtır diye soruluyor. 8x4'ün sonucu 32'dir ve 12x3 36'dır. Bu işlemlerin sonucunun aynı görünmesi için iki ekranda da sonuç 32 ya da 36 olarak görünecektir iki ekranda da. Sonucun 32 görünmesi için ilk yapılan işleme bakalım. İlk işlem 32 işlemi doğru olsun. Yani %70 olasılıkla doğru olduğu için 32 işlemi doğrudur. Ve diğer ekranda 32 görünmesi için %10 olasılıkla 4 eksik bulunması gerekiyor. Yani 36'nın 4 eksiği 32'dir. Ve %10 olasılıkla bunu kullandık. 4 eksik olursa 32 32 bulunacaktır. İkinci seçenekte ise her ikisinin sonucunun 36 olma durumunu bulalım. Her ikisi nasıl 36 olabilir? Birinci işlem doğru olur. %70 olasılıkla doğru. Ve ikinci işlem 32 işlemi %20 olasılıkla 4 fazla olması gerekiyor. %20 olasılıkla. Her iki işlemi topladığımız zaman sonuç 21 bölü 100 çıkacaktır. O halde doğru cevap C'dir.